Üf, ne biçim yer burası be? Leş gibi. Buraya bir çeki düzen verin ha. Ahır mı lan burası?
Kimsin sen?
Tahmin et bakayım.
Dragan.
Doğru. Ama eksik. Kasap Dragan. Benim ismim Kasap Dragan Ratkoviç. Bu ismi unutmayın. Hep hatırlayın ve korkun. Korkunun ne olduğunu bilin ki Türklerin üzerine salacağınız korkunun bir anlamı olsun. Bu sürünün başı sen misin?
Aynen.
İyi. Bundan sonra senin de başın benim. Söylemişlerdir herhalde.
Biz böyle konuşmamıştık başta.
Sabahki rezaletinden sonra böyle oldu ama. Gel buraya. Şimdi beni iyi dinleyin. Sizin o örgüt diye peşinden koştuğunuz adamların hiçbiri benim sunduğum konforu sunamaz. Dün aldığınız para, mühimmat, silahlar bunların hepsini ben sağladım. Yani bu suyun kaynağı benim. Şimdi önünüzde iki seçenek var. Ya benimle beraber yürürsünüz ve size vaat edilen bu topraklarda özgür ülkenizi kurarsınız. Ya da bu adamların peşinden gidersiniz, onlar için telef olur gidersiniz. Ben sizi tanıyorum. Ne istediğinizi biliyorum. Onun için buradayım. Üstelik sınırsız bir kaynakla. Bundan sonra öyle sabahtan akşama kadar şeker, un yemek yok. İnsan gibi yaşayacaksınız, Dragan gibi savaşacaksınız. Türklerden korkmak yok artık. Biliyorum korkuyordunuz ama bundan sonra Türkler sizden korkacak. Türkler sizi gördüğü an kaçacak bir delik arayacaklar. İnanmıyorsanız sorun. Sorun sorun, çekinmeyin, haksız mıyım?
Haklı. Doğru söylüyor.
İşte böyle. İşte böyle. Oh, mis gibi terör koktu. Mis gibi kan koktu. Bak kokla. Çek içine çek. Çek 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 çek. Oh, acıktım ben. Buraya yemek söyleyebiliyor muyuz?
Nasıl?
Şaka şaka. Kendi açımla geldim ben. Yani sloganımız şu. Dragan'ın peşine takılın, lüks içinde savaşın. Nasıl slogan? <laughs>
Olası bir saldırı için en müsait cephe Kuzey cephesi. Burası için daha fazla güvenlik önlemi almamız gerekir.
Geçiş yollarındaki H Y P'leri temizledikten sonra buraya da yardıma gelecekler.
Biz bize her türlü yeteriz kardeşim. Gelsinler bakalım.
Fethi nedir durum?
Teyakkuzdayız komutanım. Şimdilik etraf sakin görünüyor. Ama bu konuşturduğumuz adam her an bir saldırı daha yapabileceklerini söyledi.
Evet. Tekrar deneyebilirler. Hava onların lehine. Gece ve sabah yoğun sis var. Hava desteği vermemiz çok zor.
Farkındayız komutanım, sorun değil. Biz buradayız. Yanımızda üst komutanımız ve kahraman Mehmetçiklerimiz var.
Zor saatler sizi bekliyor Fethi. Önce Allah'a sonra birbirinize emanetsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol. Tahmin ettiğimiz gibi hava desteği gelmeyebilir. Bu geceyi ve sabahı atlatırsak sorun yok.
Atlatırız evelallah. Biz nelere göğüs gerdik.
Ha, merak etme sen. Ha. Ha. Özür dilerim komutanım.
Yeni sözlendi. Her gün bana ayrı, evdeki komutana ayrı rapor verir.
Desenize komutanım. Aynı bizim çaylak gibi.
Komutanım ya. Biz geçtik artık o yollardan.
Rüyasında şehit düşmüşüm. Ağlıyordu. Hemen kapatamadım. Özür dilerim komutanım.
Müsaadenizle. Söyle kız kardeşimize ağlamasın. Biz sizin kılınıza zarar gelmesin diye buradayız. İzin vermeyiz. Merak etmesin, tamam mı?
Bundan güzel rüya mı olur? Öyle değil mi beyler? Biz rüyamızda bile hasretiz.
E bilmiyor tabii burada şehit oğlu şehit Mücahit Serden geçti olduğunu. Aslanım. Ben varken sana sıra gelmez aslanım. Bak gencecik baby face bir kardeşimizsin. Daha düğünün olacak. Çoluğa, çocuğa, toruna, torbaya karışacaksın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ha şöyle. Mehmetçiğe canımız feda bizim aslanım.
Nerelisin sen?
Keşanlıyım komutanım.
Aha! E ben de Keşanlıyım. Lan ben ne diyeyim, kanım niye ısındı bu kadar? Gel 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 sarılayım sana. Aslanım benim be.
Sizin de memleket Keşan komutanım.
Yok. Memleket Trabzon ama yakın. Hemşeri sayılırız. Çok irdeleme oraları.
Ben gideyim de sözümle konuşayım.
Tabii komutanım konuşun. Gidin yapın verin. Yani bir sesini duyun komutanım.
Diyorlar ki bu karakola saldırmak delilikmiş. Aksine en güvendikleri yere saldıracağız. En beklemedikleri anda, en beklemedikleri şekilde saldıracağız. Küçük oynayarak büyük kazanamazsınız. Öyle E E P ile falan çözülmez bu iş. Hava durumu ne?
Yoğun sis.
Güzel. Hava desteği alamayacaklar, SİHA'lar falan filan hepsini unutun.
Termal kameraları var.
O iş kolay.
Nasıl kolay?
İşte böyle. Yüzünüz, gözünüz, vücudunuzun her yerini çamurla kapatacaksınız. Nasıl taktik? <laughs> Şaka şaka. Çıkar. Küresel dostlarımızın bizim için hazırladığı anti termal kıyafetler. Bunları giyeceksiniz. Ben denedim, sıcak da tutuyor. Memnun kalacaksınız. Başka ne kaldı? Ha, giriş çıkışlar. Uzun namlulu silahlar ve roket atarlarınız olacak. Diplerine kadar gireceksiniz. Sizi fark edip ateş açarlarsa hemen karşılık verin. Hafife almayın bu adamları. Muhtemelen dün gebertemediğiniz Tim de orada olacak. Bu adamlar havadan nem kapar. Bir bakmışsınız kafanızda kocaman bir delik açılmış. O yüzden içeri kedi gibi gireceğiz, kedi gibi çıkacağız. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Sizinle anlaşmak çok hoşuma gidiyor.
Komutanım. Bir kadın üs bölgesine doğru yaklaşıyor. Kucağında bebek var sanırım.
Anlaşıldı. Üs bölgesine yaklaşan bir kadın var. Kucağında bir bebek olabilir.
Kontrol ediyorum.
Bebek seçilmiyor. Yüzü kapalı.
Bu kadın aşağıdaki köyden de olabilir.
Tuzak da olabilir. Yaklaşma! Olduğun yerde kal!
Neden durmuyor lan bu?
Canlı bomba olabilir.
Kucağında ya bebek varsa?
Dur dedim sana! Olduğun yerde kal! Devam ediyor yürümeye.
Belki de duymuyordur.
Yaklaşma! Dur dedim! Hiçbir uyarıya cevap vermiyor. Etkisizleştirme prosedürünü uygulamak zorundayım.
Bekleyin. Uyarı ateşi açacağım.
Durmuyor.
Masum bir sivil olabilir.
O zaman niye durmuyor?
İndirmek zorundayım artık.
Bebeği varsa komutanım. Zarar görebilir.
Komutanım çok yaklaştı.
Bebeğin yüzü de kadının yüzü de seçilmiyor. Allah kahretsin.
Bir durun tamam. Yaklaşma! Dur dedim sana! Dur!
Hepiniz hazır olun. O karakoldan kimse sağ çıkmayacak. Bir tek kişi bile sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Savaşmaya hazır mısınız? Hazırız. Özgürlük istiyor musunuz? İntikam istiyor musunuz? Gidip alın o zaman.
Komutanım niye bacağından vurmadınız? Bir sivil zarar görmüş olabilir.
Kontrollü bir şekilde hedefin yanına gidin.
Kalın orada! Kimse yerlerinden ayrılmasın!
Ne oldu? Sorun ne? Canlı bombayı fark ettiler. Sıra sende Ayvaz. Sağlam bir gürültü çıkarın burada.
Tamamdır. Saldırıya geçiyoruz. Yürü.
Komutanınız haklıymış. Canlı bombaymış. Kimse yerinden ayrılmasın. İyi atıştı.
Ee, boşuna avcı demedik.
Elleriniz dert görmesin komutanım.
Saldırı daha bitmedi. Devamı gelecek.
Savunma protokolüne geçelim.
Anlaşıldı.
Geliyorlar.
Çekiliyoruz.
Hadi.
Hiç ses yok.
Böyle saklanacak delik ararlar şimdi. Hazırlanın. Saldırıyoruz. Ne oluyor lan? Ateş edin. Devam edin, ateş edin. Durmayın sakın.
Fena buluyorlar bizi Ayvaz.
Her yere ateş edin. Her yere.
Nereye ateş edelim? Görmüyor musun halimizi? Dragan bizi resmen ateşin içine attı.
Kuzey cephesi temiz.
Batı cephesi de tertemiz.
Doğu cephesinde görüş yok. Kontrol edin.
Bırak silahını, at! Hepiniz silahlarınızı indireceksiniz. Ben de usul usul buradan gideceğim. Yoksa kafasına sıkarım. Şaka yapmıyorum. En ufak hareketinizde benden önce bu asker ölür. Bırakın silahları.
Komutanım beni düşünmeyin. Yeter ki gebertin bu.
Sakin ol önce. Bak burada kaç kişiyiz? Buradan sağ çıkamazsın. Teslim olursan başka.
Asla. Bırakın silahlarınızı diyorum.
Bende görüş yok beyler.
Bende de yok. Olumsuz. Olumsuz.
Size üç saniye veriyorum. Atın silahlarınızı. Bırakın beni. Yoksa sıkacağım kafasına. Üç.
Bir ihtimalim var komutanım.
Yapabilir misin?
İki.
Başka şansım yok. Bir. Bırakın şehit olayım komutanım. Yeter ki bu gebertin.
Sen bilirsin.
Aslanım benim.
Efe'me bak be. Helal sana koçum.
Yemin ederim yine deliğinden vurdu. Helal olsun sana baba yiğit.
Sağ olun komutanım.
Sana şehit olmak yok demiştik değil mi?
Demiştiniz komutanım.
Gel buraya aslanım gel.
Komutanım bir saldırı girişimi oldu ama bertaraf ettik. Burası kontrol altında. Takviye birlikler de geldi.
Anlaşıldı Fethi. Dönebilirsiniz artık.
Emredersiniz. Komutanım. Erdem komutanım orada mı?
Erdem komutan çıkmak zorunda kaldı.
Operasyonu bırakmazdı normalde. Kötü bir durum yoktur umarım.
Bir şey yok Fethi. Buluşma noktasına helikopteri yönlendiriyorum.
Anlaşıldı.
Desteğiniz için teşekkür ederim. Sizinle birlikte mücadele vermek bugüne nasipmiş.
Biz teşekkür ederiz. Mehmetçik'le omuz omuza savaşmak bizim için bir gurur.
Tekrar sağ olun komutanım. Esas siz sağ olun. Var olun kardeşim.
Siz sağ olacaksınız ki vatan da sağ olsun aslanım.
Siz olmazsanız bu dağlarda kim destan yazacak baba yiğit?
Gel bakayım Keşanlı. Keşan'a gidersen benden selam eyle. Keşan sevdamı herkes bilir bak.
Emredersiniz komutanım.
Allah'a emanet olun.
Sizler de. Hadi.